Serkan Besli, Verda Kültür Sanat Merkezi'nin kurucusuyum. iki bin yirmi dört yılında kurduk Verda Kültür Merkezi'ni. Çok farklı bir kafe e, konsepti. Yani sadece oturup yiyip içtiğiniz, telefona gömüldüğünüz bir kafeterya değil burası. E, çocuklar bale öğrenebiliyor, yetişkinler Doğu Batı Latin dansları öğrenebiliyor. Yani zeybek de öğrenebiliyorlar, tango da öğrenebiliyorlar. Resim, ebru sanatı eğitimi, enstrüman eğitimleri alıyorlar. Satranç turnuvalarımız, müsabakalarımız oluyor. Kitap felsefe kulübümüz tartışıyor edebiyatı, felsefeyi. Yani zamanınızı dolu dolu geçirebileceğiniz bir kafe konsepti. Verda, e, Verda bu arada Kürtçe'de e, buralarda demek. Buralardayız. Sanata, kültüre hizmet etmeye çalışıyoruz. Verda'yı sevdik, iyi gidiyor. E, Hakkari de Verda'yı sevdi. E, Umarım Hakkari'nin ilçelerine de kısa bir zaman içerisinde şubeler açmayı düşünüyoruz. Bütün e, Hakkari'mize sanatı dolaştırmak istiyoruz.
Ben Gülsüm Armut, e, Hakkari Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Ayrıyeten Verda Kültür Sanat Merkezi'nde eğitmenlik yapıyorum. E, Verda Kültür Sanat Merkezi deyince e, insanların nazarında genellikle kafe tarzı e, şeyler geliyor ama e, Verda Kültür Sanat Merkezi'nde gerek dans olsun, gerek müzik olsun, gerekse e, tiyatro olsun e, bu tür aktiviteler yer alabiliyor. İnsanlar buraya geldiklerinde sadece çay içmek için veya kahve içmek için değil, ayrıyeten bu aktivitelere katılarak kendilerini geliştirebilme imkanları bulabiliyorlar. Ee, kendini geliştirmek isteyen, kendine katkı sağlamak isteyen tüm insanları Verda Kültür Sanat Merkezi'ne bekliyoruz.
Adım Sedat, soyadım Çiftçi. Burada Verda Kültür Sanat'ta hem piyano hem de gitar eğitmeniyim. Ee, Verda Kültür Sanat nasıl bir yer diyecekseniz, bir yandan kahve çay içebiliyorsunuz ve bir yandan da sanat icra edebiliyorsunuz. Ve sanat alan öğrencilerimizin hepsi okul hayatında, okul kariyerinde de daha iyiler diğer öğrencilerle nazaran. Çünkü sanat her şekilde insanı geliştiren bir şey. Ee, o yüzden herkesi Verda Kültür Sanat'a bekliyoruz. Burası niye farklı? Çünkü Hakkari'de hiçbir zaman böyle bir kültür, böyle bir kafe açılmadı. Bir yandan oturup çay kahveni içebiliyorsun ve bir yandan da git gelip piyano olsun, keman olsun, gitar olsun, dans olsun, resim olsun, hani bir sürü alternatifimiz var ve bunları gördüğümüzde inanın hani farklı duygular içerisinde kalabiliyor insan.
Ben Nezahat Çiftçi, Zumba eğitmeniyim. Zumba, step, pilates ve aerobik dersleri veriyorum. Ee, burası bir kafe. Aslında e, baktığın zaman kafe diye geçmiyor. İçinde sanatın, dansın, tiyatronun, resmin olduğu e, bir kafe. İnsanlar arkadaşlarıyla dışarıdan gelip çay kahve içebilir, sohbet edebilir, muhabbet edebilir. Onun dışında stres atmak isterse dans derslerine girebilir. Bale derslerine, tango derslerine, birçok alanda ders alabilirler.